Arkadaşlar selam. Arkadaşlar saatlerdir uğraşıyorum açıkçası. Umarım oyunu sildim, tekrar yükledim. Umarım düzelmiştir. Oyunum bug'da kaldı. Ekran kendiliğinden kayıyor. Ekranı T F'ye kaydıracakken üst koridora kayıyor, alt koridora kayıyor, ters ters yerlere gidiyor. İnanın oyunu oynayamıyorum. Bazen stun attığım yöne gitmiyor, terse gidiyor. O hareket ettiğim konsol tuşu böyle ekranın ortasına doğru geliyor. Sanki grafikleri küçültmüşüm gibi. Neler oluyor bilmiyorum. Oyunu sildim, tekrar yükledim. üç tane loz aldım bug yüzünden. Umarım düzelmiştir. Sola girdim arkadaşlar. Yani başkasını çekip de onu da mağdur etmek de istemiyorum.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Umarım düzelmiştir.
Smash them!
Şu anlık bir şey yok gibi.
All troops deployed!
Şu anlık normal gibi. Ekranı kaydırınca bir şey olmuyor. Lütfen düzelmiş olsun.
Request backup!
Geliyorum.
On my way.
Aurora da geliyor.
First blood. Well played.
Tam çalıya girdi. Aa, çıkmış çalıdan. Bunu keseriz abi. Kesemeyeceğiz. Kesemeyeceğiz. Oraya kadar giremem.
Initiate retreat.
Yani gündüz birden F P S düşük, grafik ayarlarını düşürün diye bir uyarı geldi. Halbuki oyunda hiçbir sıkıntı yoktu.
Launch attack.
Bilmiyorum, telefonumda sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Enemy missing.
Güzel. De onda saflaştır var.
Request backup.
Blue'yu almaya gelirse tutarım. Tamam, öldü bu.
Slain.
Bakın stun süresinin daha uzun gösteriyor ama hemen bitiyor. Eyvah. Eyvah abi, işte aynı şey yine olacak. İnanın saatlerdir buna uğraşıyorum arkadaşlar video çıkartmak için. Aynı şeyler yine başlayacak şimdi. Bir düşürmeyi deneyeyim. Grafik ayarını bakalım. Orta düzey yapalım. Belki biraz daha azalır bir şeyler.
An enemy has been slain.
Bir de şuradan deneyeceğim. Ha, tuttu. Ölür bu abi.
You have slain an enemy.
Güzel.
We're equal in turret.
Çok garip şeyler oluyordu. Böyle mana miktarım gözükmüyor. Can barım gidip geliyor. Şu gördüğünüz ekran sürekli kayıyor böyle ters yerlere. Yani acayip şeyler oldu. Oynayamadım. üç tane loz aldım.
Launch attack! Launch attack!
Bunu keserim. Bir Q daha. Tamam, ölür. Bir de şuna stun atalım.
You have slain an enemy.
Çıkmış oradan. Bakın Grow mana miktarı gözükmüyor. Şimdi geldi. Garip şeyler oluyor arkadaşlar. Telefonumla ilgisi yok. Oyunu silip tekrar yükledim. Telefonumla hiçbir ilgisi yok. Oyun başında F P S düşük diyor ama oyun başında gördünüz zaten. Oyunumda hiçbir sıkıntı yok yani. Kasma gibi bir şey de yok. Umarım kısa zamanda düzeltirler. Başka insanlarda oluyor mu bilmiyorum. Bakın ekran niye gitti? Gördünüz mü? Kestik ama Lunox'a kaydıracakken birden öbür tarafa gitti ekran. Geldim geldim geldim. Gönder. Menzil yetmedi. Kule altına doğru kaçacak. O şuraya atalım. Tamam, ölecek. Ölecek zaten. Güzel. Umarım bug'a rağmen oynarım da. Bu hal yine çok yok arkadaşlar. Öncekini görmeniz lazımdı. Hatta görmeyin. Kanser olurdunuz yani.
髪を青く染めるのはどう思う？
Buradan gönderebilirim. Güzel. Ölür o. Bakın onun da mana miktarı gitti abi. Çok iyi. Güzel. Bug'a rağmen oynayacağız gibi duruyor. Yani bu oyunu paylaşırım. İleride çok çok artmazsa ilerleyen dakikalarda. Bunu atarım arkadaşlar. İnanın saatler boyunca uğraştım.
Your team destroyed a turret.
Helcurt'u bekleyebilirdim de şunu bir keselim. Kay abicim, kay kay, güzel. Helcurt geliyor mu? Yok, soldan geliyormuş. Duvara yakın yerden geliyormuş. Kenardan gönderebilirim ona. Gönder oğlum. Güzel abi. Her zaman işe yarar. Geliyorum. Şu tarafa doğru atacağım. Yok. Belki oraya kayar diye attım. Kaymadı. Minyonlardan gözükmüş olabilirim. Ama buraya geliyorsa. Aa, güzel. Kafa attı. Çok iyi.
Bakın ekran yine kayıyor ama F P S'te bir sıkıntı yok yani. F P S'te sıkıntı olsa ben o kadar kayamam. Oyun çok kasar. Şunu atacağım diğer tarafa. Aurora'ya değdi.
髪を青く染めるの はどう思う？
Hadi. Tam o da ölecek. Güzel, dakika beşte on iki kill. Dakika altıda. Dakika başına iki kill. Orada biri var ama Helcurt da var orada. Hemen çıkalım. Güzel. Şuraya doğru atacağım. Ekran yine kayıyor. Aa, değdirdim. Değdirmişim. <laughs> Haritadan bakarak attım. Stun'ım değmiş, öldü direkt.
シャドウアビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Bakın tuhaf bir şeyler var, görüyor musunuz? Nox'un ölüşünü lütfen geri sarar mısınız? Çok garip şeyler oluyor abi. Canı tuhaf tuhaf azalıyor böyle. Arkadaşlar her şey bize karşı. Ama pes etmek yok. Her şeye rağmen videolara devam.
髪を
Geliyorlar, kafa atacaklar.
どう思う？
Şuraya doğru abi. Güzel, ölür bu. Tamam. Ekibimle gire-, bile giremedim bugün arkadaşlar bu sebepten. Beni görmüş bu arada, ulti bastı direkt. Blue'yu mu çalmaya çalışıyorsun sen de? Zaten her şey bize karşı, yapma gözünü seveyim. Güzel. Dakika başına iki kill abi. yedi dakikada on beş kill. Oraya kadar giremem. Ama belki bir tane daha değdiririm. Yok, Grock önüne geçti.
Your team destroyed a turret. Turtle resurrecting soon.
Defe kapandılar. Ama defleyecek kiloları çok da yok. Yani bir change varsa falan yok. Oo. ikide iki abi. üçte üç manyak var. Manyak var. Güzel. Isırmadım. Hatta onu da kesebiliriz.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Hadi. Yok. Gelmiyor. Salmayacaklar.
Şuna doğru atacağım. Guruğa doğru atmak istiyorum da. Neyse oyun bitiyor. Bakın ekran yine kayıyor abi. Bu videoyu atacağım arkadaşlar. Biliyorum seyir zevki biraz düşük olmuştur belki. Ama çok kill aldım. Yani umarım birazcık da olsa eğlenirsiniz izlerken, vaktiniz geçer. Kısa bir video olacak. Ama dediğim gibi gerçekten saatlerdir uğraşıyorum. Elimden geleni yaptım. Şu anlık yapabileceğim tek şey bu. Umarım kısa zamanda düzeltirim. Ve tam gaz devam ederiz. Yine de tabii ki bırakmayacağım. Her gün video atmaya devam arkadaşlar. Umarım kısa sürede düzelir. on beş sıfır yedi, yirmi iki skorda varız abi. Yani sekiz dakikada on beş kill. Çok iyi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Dua edin. Hızlıca düzelsin bu şey. Ve tam gaz devam edelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.